Merhaba arkadaşlar. Ben biraz bugün yine mangal yakıyorum. Ama rüzgar var yine. Hep yaktığımda rüzgar oluyor nedense.
Hep rüzgara denk geliyor bizim mangalda.
He. Ama bu sene hiç rüzgar kesilmiyor ki hiç.
Bu sene çok rüzgar var.
He. Hiç bahar havası,
Hava sıcak gibi ama rüzgar var böyle değişik.
bahar havası gibi değil yani.
Haziran geldi neredeyse. Bir yaz gelmedi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baştan söyleyelim çünkü sonuna kadar izlemiyorsunuz. Açıp kapatıyorsunuz. Ne kadar izlendiğini görüyorum.
Ne yapalım izlemezlerse. Zorla mı izletek?
Kırşehirlilerden yorum bekliyoruz.
Kırşehirleri de yerden yere vurmuşsun. Ben sitem ettiydim geçen.
Birisi öyle yazmış da Kırşehirlileri yerden yere vurmuyoruz. Sadece yorum yapmıyorlar dedik.
Sadece gönül olduğu yere güzelmiş yani. Ben hemşeri olarak yorum bekliyorum.
Bu kötü bir şey değil. Evet, sadece yorum bekliyoruz dedik.
Kötü bir şey demedim ki zaten.
Desteklemelerini bekliyoruz. Kötü bir şey demedik Kırşehirlilere.
Herhalde hemşeri olarak Kırşehirlerden önce beklentim olacak.
Aynen öyle.
Sen çok bir YouTuber da yok ki Kırşehir'de, hani çok var, bıktık iyice deseler. Kimse de yok bildiğim. Bir tane vardı, o da kapattı herhalde, sen ne dersen. Değil mi?
Bilmiyorum, belki de çekiyordur.
Yok ya, çekse düşer. Biz ona da yazıyorduk. Demek ki ona da izleyen olmadı. Ne diyeyim, canları sağ olsun. İzleyen de izlemeyen de.
Bekliyoruz işte. Yorum, beğeni. Ben de salıncak keyfi yapıyorum yine.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Mangalımız şöyle pişiyor. Hakkınızı helal edin vallahi. Canım çekenler olur. Benim çeker çünkü. Aslında çekmesek iyi de. Kabus görürük bu gece.
Yapıştı. Ay. Bugün bir hazır mangalı yemedim gitti.
Niye tek tek çeviriyorsun anne? Şunu kapatsaydın. Öyle daha kolaydı.
Tellerin arası şey ya, dökülüyor ya öyle bak bak.
Çok genişmiş değil mi?
Hmm.
Daha sonra görüşürüz.
Şöyle köftemiz de kızarsın. Biraz da köfte yapmıştım. Sizlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Herkesin göz hakkı var burada ama kusura bakmayın. Merhaba arkadaşlar. Biz biraz bahçeye çıktık. Kahve içeceğiz. Anne kız. Biraz şöyle kahve keyfi yapalım dedik. Kahvemizi pek yaptı geldi. Tiramisu yapmış. Kahvemizi şöyle içelim. Güllerimiz de açmış. Gülümüz de var. Kendi bahçemizin gülü. Reçel gülü. Güzel açmış da tam tam açmamış biraz daha, az biraz. Buyurun gelin kahve içelim. Güzel olmuş kahve. Ellerine sağlık.
En de sonunda beni de alıştırdın Türk kahvesini. Ben pek içmezdim de. Artık yavaş yavaş ara sıra içiyorum.
Hava bugün çok sıcak.
Çok sıcak evet.
Bugün bayağı sıcak.
otuz derece var herhalde, belki daha fazla. Değişik bir sıcak var. Sıcakta insan yani ne soğuğa katlanabiliyor ne sıcağa. Öyle. <coughs> Sizler de ne var ne yok, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Saat bir geçti herhalde. Şu suyumu içeyim. Su iyi soğukmuş. Evet, daha sonra görüşelim. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Ben şöyle pilav yapıyorum. Tek elimle çekmeyi pek beceremem de. Şehriyemi kavurdum. Şöyle tavuk sote yaptım. Cacık da yaptım. Şurada da makarna var biraz ama onu yiyen olmaz herhalde diye düşünüyorum. Şöyle kavrulsun. Şöyle tuzumu alayım. Çok atarım da. Ben genelde şehriyeli yaparım. Bazıları şehriyesiz yapıyorlar ama bilmiyorum, ben böyle seviyorum. Damak tadına bağlı bir şey. Evet. Şöyle kavruluyor. Suyumu alayım. Ben ölçülü yapmam pilavı. Bazıları, benim kızlar ölçülü yapıyorlar da ben ölçü kullanmam. Göz kararı.
Biz annemden ne gördüysek öyle yapıyoruz. Gençler şimdi ölçülü yapıyorlar. Şimdi buna biraz tereyağı ilave edeceğim. Tek elle de iş yapmak biraz zor. Evet şöyle. Pilavın tereyağısını ilave ettim. Ağzını kapattım pişsin. Şurada tavuk sote yaptım. Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Bay bay. Hemen şunu da öldü. Yazık. Bu da adım o da mahvoldu.
Kalonşoyu mahvetti annem. En sevdiğim çiçeği mahvetti.
Olabilir. Kazaya kurban gitti.
Açmıyordu.
Budadım. Bu da kökünden geldi.
Boydan çok uzamıştı ama açmıyordu. Aslında ilk başta açıyordu değil mi?
He, evet.
İlk, ilk aldığımızda açıyordu.
Geçen sene güzel açmıştı da bu sene açmadı. Ben de budayım dedim.
Çok güzeldi, ben onu. <clears throat> En sevdiğim çiçek. Herkes en sevdiği çiçeği yazsın yorumlara.
Ben hepsini seviyorum. Ben çiçek hepsini hiç vazgeçilmezim. Ne kadar çiçek varsa hepsini severim. Yeter ki çiçek olsun bana.
Güllerimiz de açtı. <clears throat> Reçel gülü. Reçel mi yapsak?
Ben yaptım. Geçen sene kimse yemedi.
Ben reçel.
Şura çok güzel açmış. Şu taraf.
Ben biraz toplayıp kurutmak istiyorum da bu nasıl kurutacağımı bilmiyorum.
Niye geçen sene kuruttum ya ben.
Ama bir şey oluyor, kararıyor biraz. Kararmaması lazım.
Ona bir bakayım da.
Bunun yöntemini bilen varsa yazsın.
Hmm. Güzel kokuyor bu ama. Bir tane koparacağım.
Niye koparıyorsun anne?
Ay elime battı.
Dur.
Ay kokusunu ben çok seviyorum. Baksana.
Hmm, çok güzel.
Ah mis gibi.
Ama dikenleri batıyor.
Mis mis. Ah, çok güzel.
Bana ver. Bunlar da buraya artık asma <laughs> kararı aldık. Bunlara bir yer bulamadık. <clears throat> Çamdan,
Şey dökülüyor.
çamın
Çamın e, şey, şerbeti dökülüyor.
şerbet mi artık neyse. Damlıyor, o da kurutuyor çiçekleri.
Böcek var. Böcek ilaçlanacak.
Şurada asılıydı.
Baksana kuruyanları. Çam mahvetmiş. Kaç gündür bir yer bulamadım bu çiçeğe.
Burada damlamaz mı?
Herhalde damlamaz uzak. Şurada baksana açtıydı nasıl güzel.
O da kurumuş hemen.
Bak bak şuralarına baksana şerbet olmuş.
He. Papatyalar da açsaydı.
Açar o da yakında. <clears throat> Hepsi birden açsa çiçeklerin hepsi değişik değişik yerlerde açıyorlar.
Leylak da zaten kurudu herhalde. Leylak var açmıyor.
O çok kurumuş.
O da güzel oluyordu da.
Neyse videomuzu burada sonlandıralım. Daha sonra başka vloglarda görüşelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı cumalar herkese.